Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan Basic Lifting Simulator oynayacağız. Yani arkadaşlar görüyorsunuz şu anda bayağı geliştim. Yani hala da gelişmeye devam ediyorum. <laughs> Arkadaşlar şu anda bu para en son bu para birimi diyorum bak hala. Hala karışıyorum bak. Arkadaşlar e, bu sayı artık şey sayı birimini arkadaşlar bilmiyorum. Sept, septilyon mu öyle bir şey de hatırlamıyorum. Şu an unuttum. Ama arkadaşlar siz de yorumlara yazabilirsiniz diyorum. Ve o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ya yanlışlıkla sattım. Yemin ederim yanlışlıkla sattım ya. Ama neyse bir şey olmaz. Tamam tamam iyi oldu. Bir saniye dur dur dur. Ben <laughs> kaza yaptık dur. Araba kazası. Dur bir saniye şimdi. Bakalım ne- neler varmış neler yokmuş. Ee, şey üç yüz on şey birikti işte O C artık <laughs> biriktirdiğiniz zaman ee, abi, o bir de No'ya geçiyoruz artık. Onun işlemi zor bir ciddileşiyor arkadaşlar. Bak bu arada görüyorsunuz bu arada takipçim var. Görüyorsunuz bir önceki videoda da vardı. Çok teşekkür ederim bu arada bulunduğu için. Yani gerçekten mutlu oldum yani. Mutlu olmadım iyi neyse. Şimdi bakalım biraz geçeceğiz arkadaşlar. Da bu video bayağı uzun sürer herhalde ya. <laughs> Daha geçene kadar. Bu yeni eşyayı alsak var ya. Yeni eşyayı o üç yüz onluk şeyi eşyayı alsak güzel olur. Da. Ya biz O C'ye nasıl biriktireceğiz? Bu O C nasıl birikecek onu bilmiyorum. Bak mesela satınca ne oluyor izleyin. Mesela sattım mı? Mesela para gelmiyor abi. Nasıl nasıl yapacağım mesela onu, onu anlamadım. Dur hatta bir saniye dur. Dur şunu değil. Bunu ha. Ee, e oğlum ben aptal mı gerizekalı mıyım lan? Ana! La ben niye bunu almıyorum? Ben diyorum niye bu kadar yavaş gelişiyorum? Ha, şimdi anladım. Arkadaşlar, şimdi anladım. La benim param niye gitmedi? Allah benim param niye gitmedi? Eşya satın aldım. Nasıl benim param gitmedi? Dur hala alabiliyor muyum? Dur dur. Ha ya sonra yo param gitmemiş benim hala. Ha bunu alamıyorum doğru. <laughs> Yap, e, sayı bilmiş sonradan geliyor doğru. Arkadaşlar bu nasıl lan param gitmedi benim? Bir dakika yani kafam karıştı onu anlamadım dur. Neyse arkadaşlar boş ver. En azından biz şu anda iyiyiz, mutluyuz. İyi ben de diyorum niye bu kadar yavaş gelişiyoruz bu kadar ya? Ben şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi ben e, eşya satın almayı unutmuşum o yüzden. Neyse devam edelim şimdi. Evet takipçim de şu anda neler yapıyor var ya. Şu an sattı. Şu an nereye gidiyor? Aa, şurada, şurada, şuraya bir yere gidiyor. Bak şu an yine sattı herhalde. Bilmiyorum. Şuralarda bir yerde olması lazım. Tam göremedim arkadaşlar. O yüzden şimdi bir daha sat yok şu an şu an satmayacağım arkadaşlar. Bir saniye. Daha dokuz nokta yirmi bir O C param var. Bir şey olmaz. Daha birikeceğiz, birikeceğiz, birikeceğiz. Birik- biriktireceğiz. Konuşamıyorum ben bu sıralar ya. Konuşamıyorum. Arkadaşlar şey bu arada biraz sesim şey geliyor olabilir. Yorgunum. O yüzden yani bir dakika biraz şöyle klavye önüme çekeyim. Dur ya klavye çok geride kalmış arkadaşlar. Yani geride değil önde çok kalmış. O yüzden dur. Hatta şu sa- e, kas satma da kapalı olsun da hem iyi geliştirme. Bak mesela burada biri var. Yenilmez diyor. Bu kim? Mesela ben bunu yumruk atsam ölür mü mesela? Ölsem bir tane atsam. Öldü mü? Ölmedi. Lan ben öldüm. Lan bu beni öldürdü. Nasıl lan?
Bana beni öldürdü lan. Nasıl oluyor hocam? Dur, şu neymiş H R. E benden daha güçlü. Ha yok yok, güçlüymüş. Ha tamam. Aynı seviyedeyiz de benden daha çok gelişmiş arkadaşlar, onu fark ettim. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Da benim hızım birini de öldüreceğiz ki illa birini öldürecekler. Hızını hemen, ha tamam. İyi geçtik ha şu an. Hadi şu şey bir ışık yılı artık neyse ona gelelim, gelelim artık ya. Da. Yalnız biz iyi gelişiyoruz ha, tamam tamam, sorun yok arkadaşlar. Perfect. Perfect. <laughs> Neyse. <laughs> Mükemmel İngilizcemle şey konuşmaya çalışıyorum İngilizce. Şimdi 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 bak artık satamıyorum, görüyor musun? Şimdi bizim daha kaç tane eşya, eşyamız var bu arada? Sonsuza kadar gidiyor herhalde. Baksana da oha! Yakında geliyordu abi. Bir de yakında geliyor diyor. Hadi haftada kaç var? on dört, on beş, on altı şey on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz, otuz şey otuz şey stage otuz stage otuza kadar gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu oyun biraz zor tabii. Tabii ben niye bunu şey yaptım ha? Ya. Arkadaşlar illa gez bir gün gelecek ama bilmiyorum. Belki o zamana kadar oyunu bırakırım. Başka bir oyuna da geçerim. Bu oyun çünkü arkadaşlar güzelmiş. Ben bu oyunu beğendim. Siz oynayabilirsiniz bence. Ben bak reklamını yapmıyorum. Hani siz oynayabilirsiniz. Reklam mı oluyor bilmiyorum artık. Yani siz de oynayın arkadaşlar yani. Bence gayet güzel bu oyun. Hem böyle auto clicker açmanıza gerek yok. Bak düşünsenize. Doğru, auto clicker var. Sonra kanatla ben nasıl bir şey alabileceğim acaba ben bilmiyorum ama. Yani şu kostüm var ya, kostümü nasıl alacağım onu bilmiyorum. Bu şu an benim ben ne kadar gelişmişim lan. De, de şey D D diye bir şey var arkadaşlar, artık bilmiyorum. Ben de duymuş görmüştüm ama <laughs> şu anda bilmiyorum. Ben ge- para bir şey parla para birimi diyorum ben. Ben ne kadar bugün şeyim böyle ya. Bugün iyice ha- şey biraz başım altından beri ben bugün çok da şey biliyorum. Hep kelimeleri karıştırıyorum, anlamadım. Sayı birimi arkadaşlar. Sayı birimi de şey bu arada beş saat. beş saat bir beş buçuk saat oynamışım yani. Yuvarla beş buçuk işte. beş buçuk saat oyun oynamışız arkadaşlar. Bu oyunu toplam yani genel olarak. Bak bu oyun bu özelliğin gelmesi mesela benim çok hoşuma gitti. Bir günlük bir güne illa ulaşacağız bir zaman. Da ne zaman acaba bilmiyorum. De, şey e, dertin dertin dertin. Her şeye Kadir diyor. Şunu öldürebilir miyim? Ya, ben çok güçlüdür bu ya. Ben çok güçlüdür. Nerede o şey? Kadir denen adam. Ha bunun lakabı mı bu? Ha on iki ya. on iki ya kim? Şu mu? Yok bu değil. Ner- Nerede arkadaş? Bulmak istiyorum. Dur abi, öldüreceğim birini illa. O bir şey bak. Nerede o? on iki ya di ha şu herhalde. Şu herhalde tamam. iki bin on dört S olanı. Ha premiummuş. Evet arkadaşlar, ben bunu öldüremem. Kusura bakmayın. <laughs> Ben bunu öldüremeyeceğim. Aa çok güzel çok güzel tamam. Artık O C'miz de birikiyor. Birikiyor. Şimdi üç O C yaptıktan sonra arkadaşlar şey oluyor. kırk beş çarpı üç e, doksan yüz otuz beş oluyor. Evet yüz otuz beş. Yani yüz otuz beş O C daha gelecek. Ondan sonra böyle biriktire biriktire geçeceğiz. Hatta dört yapsak yüz otuz beş yüz yetmiş mi oluyor? Yok yüz seksen oluyor galiba. Evet kırk Şey yüz seksen oluyor evet arkadaşlar. yüz seksen oluyor. yüz seksen O C verecek de. Aslında geleceksiniz arkadaşlar. Bunu sabahtan akşama kadar belki bırakmanız da gerek yok aslında. Bakın şöyle bir hata var çünkü. Sabahtan akşama kadar bırakırsanız arkadaşlar bu oyunu illa yeni bir eşya almanız da gerekiyor olacak. Çünkü artık daha doğrusu doğru düzgün artmayacak bile. O yüzden yani doğru düzgün şuradaki şey artmayacak. O yüzden. Hani bilmiyorum işte. Böyle bırakın arkadaşlar. Sonra zamanı gelince zaten Rebirth falan atlıyorsunuz yani. Stage falan atlıyorsunuz zaten. O yüzden sorun yok. Dur. Ben çok yükseğim bu arada. Ben kaç metreyim bu arada şu an? Ee, doksan beş metreyim. Oha. Ben artık dağ olmak istiyorum. Bazıları dağ ya. Bak. Her şey kadir denen bir şey var. Şu her şey denen şey kadir ne kadar değişik bir şey lan. Bu arada arkadaşlar şu an görüyorsunuz şurada E diyor ya E. O E'yi ben de artık görmek istiyorum. Şurada, şurada bak E harfini görmek istiyorum artık. Şurada E'yi görünüyor ya bak. Mesela onu görmek istiyorum. Hadi inşallah görürüz arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Bir saniye. Abi baş, çoktan. Çoktan başladı. Ladı. Tamam. Şimdi arkadaşlar ondan sonra e, ondan sonra geçecekten sonra e, neyse şaka, <laughs> çok şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar e, dört büyüktü. Tamam al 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 çabuk çabuk kas kas kas. Şimdi şu an arkadaşlar üç O C O C'ye kadar şey kasacağım. Aslında şu an video durdursam var ya ne güzel olur biliyor musunuz? Hatta ben aslında video kaç dakika olmuş? Bir saniye arkadaşlar. Video yedi dakika olmuş. Hadi üç dakika daha olsa hani ilk belki iki O C'ye ulaşacak yani bu mantıklı. Evet öyle oluyor. Ya da belki iki buçuğa falan kadar yani iki buçuk değil iki yirmi beşe kadar ulaşır herhalde. Bilmiyorum öyle bir şeye ulaşabilir tahmin yap. Bak buraya geçecek dur ya. Bak bak, bak şimdi boyumu küçülteceğim, hazır mısınız? Junk diye bak görüyor musunuz şu anda? Şu an kendi kendine sallanıyormuş gibi sanki ama aslında ben sallıyorum onu. Şurada bir de bir var. Ölür, ölse, ölür mü? Vursam. Ölmüyormuş. Yok şaka yaptım abi. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar birine sataşacağım da kime sataşacağım? Bak burada aslında çok daha da güçsüz olanların insanlar var. O güçsüz insanlar nerede? Yok sen yok sen desin abi sen benim takipçisin ben seni istemiyorum. Dur bak. Ee, lan lan gitme lan. Seni öldürecektim. Bu ha, şey. Bunu öldürmeye çalışacağım bir saniye. Ha dur ben ya, öldürdün mü? Yok ölmedi. Şu yeri bak şu canavarı öldürmek istiyorum. Mesela bak bir tane öldürek hadi. Öldürdüm. Ya öldüremiyorum dur. Öldürsene lan. Oğlum herif öldürdük de neyse ya. Neyse arkadaşlar bir daha da öldürmeyeceğim. Kanatta artı on veriyor. E bu kanatta arkadaşlar ne oluyor? Bir daha bir saniye. Ee, ha elli so, son şey sıradaki rütbe için kan gerekli diyor. Ha tamam tamam anladım. Okey. Okey let's go. on numara beş yıldız oyun ya. Neyse arkadaşlar. Bak, şu an bak tahmin ettim doğru mu? üç dakika oldu. Peki, evet. Bakın iki yirmi beşe kadar ulaşacak. Bekleyin. Yok iki yirmi beş olmaz. iki yirmiye kadar ulaşır. on dakika. Bu arada iki bin yirmi yirmiye falan ulaştıktan sonra video bitireceğim arkadaşlar. Çünkü video hani daha uzun olmasın. Çünkü bunun partları da gelecek zaten. Ben arkadaşlar bir sonraki videoda ben böyle stage böyle bir on dört on şey böyle bir stage on beş on altı yap, yaptıktan sonra video başlatacağım. Hatta başka videolar yükleyeyim arkadaşlar. İlla sıkıcı olur.
Bu e, Sage on altıyım. Helal olsun diyeyim. Helal helal olsun. Tebrik. <laughs> Tebrik ederim. Tamam, yazdım inşallah. Tebrik helal olsun. Yalnız ben niye mal gibi büyük yazdım lan? Neyse arkadaşlar. Şimdi evet, iki otuz üç oldu. Doğru mu? on dakika. Oha lan, nasıl oldu? İlk ben iki yirmiye kadar şey yapacağını düşünüyordum. onuncu dakika ulaşacağını düşünüyordum ama olmadı. Neyse. Hadi şöyle bir on dakika olsun, video bitireceğim. Hadi on dakika anlaştık. on dakika anlaştık. Ee, bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hatta sizin için son kez şöyle büyüteyim kendimi. Dur bir saniye. Şöyle son kez büyüteyim. Heh, tamam. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz iki elliye ulaşacak. Evet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.